28 Eylül Pazar Adana programıyla devam edelim. Burada satış koşularından çok formda gelen bir Stella Girl, aradan çimi eksik Rosmerta var. Öne gitmeyi seven Lion Child, Emrah'ın iyi tanıdığı Botanik Bebek ve orta sınıfın iyi ismi. Ankara'da da iyi koşuları var Bybury'nin. Geçen sene kısa vadeye kadar kendini atmış bir Mia Star var. Star problemi olan Özcan'ın sürekli tercihlediği İstanbul'da gören Shining Force var ama burada bir isim var ki Mertalı Solmaz'la son yarışında da net bankomdu. Çok eksik bindi o gün. Çok uygun bir grup yakaladı. Kilolu avantajı da var. Aynı hatayı da yapmayacaktır. Adana'nın ilk altılısına bir banko ile başlayalım. 8 numaralı Kindness günün kalesi. İkinci koşuya geçersek burada bir Bayır Efe gerçeği var. Son yarış Moonrock gibi Ahmet Çelik'in bindiği ismi de geçti. Öncelik bir önceki yarış Özcan Yıldırım'la da çok iyi bir ikinciliği vardı. Power Song'a galiba postlamıştı ki Power Song'u da yani yere göğe sığdıramıyorum. Şu anda en spektaküler isimlerden biri olabilir. Bayır Efe ile devam edeceğim. Seyahatten ve Adana kumundan etkilenmezse ikinci bankomuz Bayır Efe. Sonrasında Bahar Bahir hem kadın binici gördü. Ben çok hoşlaşmıyorum bu durumlardan. Son Silah çok zayıf bir grubu geçti. Burada hem yamak koşusu olması hem istikrarsız isimler olması. Yani Aslan Yağız'a kadar giderim. O yüzden burayı kapatacağım. Çok böyle burnuma kötü kokular geliyor. O yüzden hiçbir atı birbirinden ayırmayacağım. Sabaz Bey'ine de gitse yarış, Adalı Bey'ine de, Dobar'a da gitse hiç şaşırmayacağım. Bir sonraki koşuda yani Büyükdağ Sami Kaplan'la Adana'da başlamıştı. Çok ışıltılı yarışları vardı. Ara verdi, Doğu'ya gitti. Buraya geldi. Velat ısrarla devam ediyor. Büyükdağ benim net favorim. Büyükdağ'ı yıkmak isteyenler olursa Balak Gazi ile devam edebilirler. Balak Gazi de yine burada Maiden'dan çıkıp sonra Doğu'ya giden bir isim. Doğu'nun Karataşı ve Koşar Zeynel ikilisi öne hamle yapacaklar mutlaka. Önde iyi bekleme yapan bir ikimiz de var. Yani eğer 3-4 ata çıkmak isteyenler olursa Ekürüler, Balak Gazi belki ikimiz ve Taşpınar'la devam edebilirler. Ama kurguya göre hareket edelim. Bir sonraki koşuda çok karmaşık bir yarış bu. Tek tek bütün atları izledim. İnanın hep söylüyorum ya meydanlarda potansiyelli bir isim olsun. Yatacağımı da bilsem %1 de olsa yatmaya razıyım. Ama öyle bir isim yok. Burayı deliksiz kapatmadan ben burayı bulabileceğimize inanmıyorum. Son koşudaysa Yani çok sık koşan Selim'in bile geçen röportajında çok iyi bir at olduğunu üzerine basa basa söylediği bir altın sima var. Koşuyu kazanması lazım. Burada 4 numaralı Geloglim aradan geliyor. Neden araya gittiğini bilmiyoruz ama net tempo verecek koşuya. Önde de boş kaldığında Geloglim bu tarz yarışları çok kolay kazanıyor. Hiç pres yapacak bir isim de yok. Geloglim kaçacak. Altın Sima'da 2'ye yatacak. Bu iki ismin arkadan gelecek herhangi bir isme geçilme ihtimali var mı? Orada biraz tereddüt ediyorum. Bu isim olursa olursa 5 numaralı Mountain olur diyorum. Bu üç isimle de burası net kapanıyor. O zaman kalıyor Büyük Doğan yarışı. Bütçenize göre Balak Gazi, Doğu'nun Karataşı, Taşpınar ve ikimiz en fazla da Ferhan Alp'le devam edebilirsiniz. Biraz bütçeyle alakalı. Yine de siz bilirsiniz. Herkese iyi geceler diliyorum.